Herkese selam olsun. Yine güzel bir tarifle daha beraberiz. Bugün hazır yufkadan fıstıklı sarma yapacağım. Şöyle şerbetini 4 bardak su, 5 bardak şeker, bir çay kaşığı da limon tuzu ilave ettim. Kaynamayı bıraktım. Evet, şimdi hazır yufkamı açtım şöyle. Erimiş tereyağımı sürüyorum. Şöyle süzgecimle fıstıklarımı gezdiriyorum. Biraz bol olsun. Şöyle ikinci katı seriyorum. Çabuk kuruyor biliyorsunuz. Birkaç gün sonra da çikolatalısını yapacağım inşallah. Şimdi üçüncü katı açtım. 4 de yapabilirim. Bakayım nasıl olacak. Ben çok yaptığım bir şey değil. Daha çok elde yapıyoruz.
Ben bir tane daha alacağım. Evet, şimdi şöyle demirimle saracağım güzelce. Evet, yağladığım şöyle kabıma alacağım şimdi bunu. Evet, şimdi ikinci katımı açtım. Önü bayram malumunuz. Demek ki biraz kalın oldu 4 kat. Bunu bakayım 3 katta bırakacağım.
Evet, şerbetim de hazır. Fıstıklı sarmam da hazır. Şöyle şerbetini döküyorum. 5 bardak şeker, 4 bardak su dedim. Bir tatlı kaşığı da çay kaşığı limon tuzu. Hepsini dökmeye gerek yok. Tamam. Evet, fıstıklı sarmam bitmiş oldu böyle. Diğer tatlarda buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Siz de deneyin mutlaka. Afiyet olsun, teşekkür ederim.